Herkese merhabalar. Bugün sizlere haşhaşlı revani tarifi vereceğim. Karıştırma kabına 3 adet yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri alarak çırpalım. 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı sıvı yağı ekleyerek çırpalım. 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı un ve yarım su bardağından bir parmak fazla mavi haşhaş ekleyip tekrar çırpalım. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı ekleyerek son kez çırpalım. Yağlanmış dikdörtgen borcama kek hamurumuzu dökelim. 180 derece fırında 30-35 dakika pişirelim. Şerbeti için tencereye 2 su bardağı toz şeker ve 3 su bardağı suyu alıp karıştıralım. 1-2 dakika kaynatıp kaynarken 2-3 damla limon damlatalım. Soğuyan keke ılık şerbetimizi dökelim.
Önceden çırparak dolapta beklettiğimiz krem şantiyi kekimizin üzerine yayalım. Revanimizi dilimledikten sonra haşhaşla üzerini süsleyelim. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın.